Mahşerde güneşin o parlaklığı alınıp sipsiyah olacak ve insanların üzerine birkaç mil uzaklık mesafeye indirilecek. O kadar acı bir manzara, o kadar şiddet. Hatta diyor ki insanlar böyle feryat-ı figan içerisinde diyecek, ya Rabbi bizi buradan al cehenneme koy, biz razıyız. Mahşer o kadar çetin bir yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o gün sadece arşın gölgesi vardır. Ve o gölgede 7 sınıf insan sadece kalacak. Bir tanesinden bahsederken Efendimiz وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا, bir adam ki buyuruyor Efendimiz tenhada iken Allah'ı hatırlamış, buna karşın Allah'a yapmış olduğu günah ve hataları aklına getirmiş. Fefadat aynah, ve iki gözünden yaş akmış. İşte o gün insanlar o dehşet içerisinde, o eziyet içerisinde iken Allah Azze Celle onu arşın gölgesi altında istirahat ettiriyor. Ve kimi ayetlerde 50 bin sene süreceğini söylüyor. Yani ölüm ile bizim cennet cehennem arasına varacağımız, kıyamet ile cennet cehenneme varacağımız sürenin 50 bin yıl. Sebebi ise 50 merhale olduğunu söylüyorlar. Her bir merhale de 1000 yıl. 50 bin yıl. Ancak diyor ki bu insan, o arşın gölgesinde olan insan, Efendimiz buyuruyor ki dünyada 2 rekat namaz kılmak ne kadar sürüyor? 2 rekat namaz kılmak ne kadar sürüyorsa, bir insan güzelce bir abdest alsa, gelip de huşu içerisinde güzel bir şekilde tadil-i erkan riayet ederek de 2 rekat namaz kılsa ne kadar sürecek? Diyor ki onun mahşerde geçireceği süre de o kadar olacak. Düşünün, 2 rekat namaz müddetinde olacak. Ardından Efendimiz ile beraber cennete ilk girenlerden olacak. Efendimiz öyle anlatıyor hadisi şeriflerinde. Diyor ki ben cennete ilk giden olacağım ve melek bana seslenecek, kimsin sen? Ben diyeceğim ki Muhammed'im aleyhissalatü vesselam. Ve melek bana diyecek ki bike umirtu ella eftaha li ahadin kablek. Ya Resulallah, senden önce kimseye bu kapıyı açmamak ile emrolundum. Kendisi Efendimiz ile beraberdi. Allah dostlarını bir araya getirmişti. Dolayısıyla o da Efendimiz aleyhissalatü vesselam ile cennete ilk girenlerden oluyor. Ve en büyük nimet, en büyük hediye cennette Allah-u Zülcelal'in cemalini görmek ile müşerref oluyor.